Evet sevgili arkadaşlar, 11. sınıf Karekök Yayınları AYT 11. sınıf Soru Bankası'nın 14. kavrama testiyle beraberiz. Bu testimizin konusu üçgenin alanı sevgili arkadaşlar. Üçgenin alanını iki kenar çarpımının, yani 1 bölü 2 çarpı bu iki kenar 4 kök 2 çarpı 9 çarpı arada kalan açının sinüsü olarak yazabiliriz. Sinüs 45, dikkat edin, 1 bölü kök 2'dir ve şunlar sadeleşecek. Şununla da şu gidecek. 2 çarpı 9 ne geldi? 18 gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Alanımı 15 vermiş. 15 dediğim neye eşit? 1 bölü 2 x 12 sin 150, ama ben bunu sin 30 olarak vereceğim. Çünkü sin 150 ile sin 30 hatırlarsanız aynı şeydi. Bununla bu gitti. 6. Peki sinüs 30'um ne? Hemen bakalım. 1 bölü 2. Yani 15 dediğim 6x bölü 2 yani 3x. O halde x dediğim ne geldi sevgili arkadaşlar? 5 gelmiş oldu. Alan ABCD'yi soruyor bana. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda kesinlikle ve kesinlikle dik açıyı mümkün olduğunca bölmüyoruz. Ona lütfen dikkat edelim. Peki şunu çektiğimde burası mecburen 45 ve 45 olacak mı? Evet, tabii ki. Burası 60 derece kalacaktır ve 4, 4, 4 kök 2'dir. Öncelikle şu üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. Çünkü sin 91'di sevgili arkadaşlar. O halde bu üçgenin alanı 8'miş. Peki bu üçgenin alanını nasıl bulacağım? 1 bölü 2, 2, 4 kök 2, sin 60 yani kök 3 bölü 2. Şunla şu sadeleşti. Burası da o zaman şunla da şu sadeleşecek, dikkat edin. Şu alanda 2 kök 6 olacak. O halde benim doğru cevabım ne gelecek sevgili arkadaşlar? 8 artı 2 kök 6 gelmiş olacak. Dördüncü sorumuza bakacak olursak CD 3BD. Yani ben BD'ye K dersem CD 3K. Dikkat edin, bu üçgenlerin yükseklikleri eşit olmak zorunda. Dolayısıyla buraya S dersem burası 3S olmalı. Bana neyi soruyor? 4S'i. Peki ben S'i bulayım.
1 bölü 2, 6, 4, sin 30 yani 1 bölü 2. Bunlar gitti. O halde S ne geldi? 6. Yani 4S 24 olacak sevgili arkadaşlar. ABC'nin alan ABC'nin en büyük değerinin olması için sevgili arkadaşlar sinüsün en büyük değeri yani 1'i alması gerekir. Dolayısıyla A açısının dik açı olması gerekir. Dolayısıyla dik kenarlar çarpımının yarısı olacağından 6 kere 8 48 yani C şıkkı olmalı. ABC dik üçgeninde D iç teğet çemberin merkezi. Evet arkadaşlar, bu önemli bir ifade. İç teğet çemberin merkezi neresiydi? İç açı ortayların kesim noktasıydı. Buna göre alan BDC kaç santimetre karedir? Şurasının ne olduğunu hatırlıyor muyuz? Bunlar açı ortayken buraya alfa dersem burası 90 artı alfa bölü 2 idi. Benim alfa dediğim açı 90, yani bunun yarısı 45. 90 eklersem şu açının 135 derece olduğunu görmeliyim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ben artık BDC'nin alanını bulabilirim. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 6 kök 2 sin 135 yani 1 bölü kök 2. Bununla bu sadeleşti. Bununla bu sadeleşti. 6 kere 2 ne oldu? 12 oldu. Arkadaşlar lütfen buna dikkat edelim. Trigonometriyi iyi çözmek istiyorsak geometride üçgenleri iyi bilmeliyiz. Özellikle üçgenlerin yardımcı elemanlarının tanımlarını iyi bilmeliyiz sevgili arkadaşlar. AD'ye 6K dersem AB 5K olmalıymış. Burası alfa ise burası da alfadır. Dolayısıyla ben bu üçgenin alanını yazmak istersem 1 bölü 2, 2, 6 sin alfa şeklinde yazacağım. Buralar gidecek. 6 çarpı sin alfa dediğim 5K bölü 6K'dır. Dikkat edin şu üçgenden dolayı. K'lar sadeleşecek, 6'lar sadeleşecek ve benim alanım 5 santimetre kare olacak sevgili arkadaşlar. ABC üçgeninde AB 6, AC 5, BC 7. Buna göre sin alfa kaçtır? Evet sevgili arkadaşlar, bunun birkaç farklı çözümü yapılabilir. Ben kendime en kolay gelenini yapacağım. Buraya A dersem burası 7 eksi A'dır. Burası B'dir. Şimdi A kare artı B kare 25'e eşittir şuradaki Pisagor'dan. Şuradaki Pisagor'u da yaparsam, bunu da şu kenarda yapayım. A kare, pardon, düzeltiyorum. 7 eksi A'nın karesi artı B kare 36'dır. Bunu açarsam 49 eksi 14A artı A kare artı B kare 36. Dikkat edin, şurayı ne bulmuştum? 25 bulmuştum sevgili arkadaşlar. 25, 49 daha 74. Bundan 36 çıkarırsam 38 olacaktır. Eşittir 14A. Buradan A'yı 19 bölü 7 bulabilirim. Peki A 19 bölü 7 ise o buradan sanırım çok uzadı. Daha farklı bir yerden gidelim. Yani aslında aynı şeyi yapacağız. Ama sevgili arkadaşlar, bu diki şuradan çekeyim. Burası A, burası B, burası 5 eksi A olsun. A kare artı B kare 36. 5 eksi A'nın karesi artı B kare 49 olmalı. Bunu açarsam 25 eksi 10A artı A kare artı B kare eşittir 49 olacak. Bunu dikkat ederseniz 36 bulmuştum. 25 ile topladığımda sanırım 61, 49 çıkarttığımda da 61'den 49 çıkarsa 12 10A'ya eşitse A dediğim 12 bölü 10 yani 1,2 olacak. Şurada yerine koyarsam dikkat edin, çok pardon. Bugün tablette biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Burada yerine koyarsak, hatta bunu sadeleştirelim. 6 bölü 5 karesini aldığımda 36 bölü 25 artı b kare 36, karşıya attığımda b kare 36 eksi 36 bölü 25, Yani B kare 24 çarpı 36 bölü 25 olacak sevgili arkadaşlar. Karekökünü aldığımda 24'ün karekökü 2 kök 6. 36'nın karekökü 6. 25'in karekökü 5. Yani 12 kök 6 bölü 5'tir B. Ve bana sinüs alfayı sorduğuna göre yani B bölü 6'yı 12 kök 6 bölü 5'i 6'ya böleceğim. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Bunlar gitti. Cevabım 2 kök 6 bölü 5 yani A şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Dikkat edin, şurası 5'tir. Şurası alfadır. Tamamı 8'dir. Tamamı 10'dur. Dolayısıyla ABC'nin alanı 1 bölü 2, 8, 10, sinüs alfa 4 bölü 5. Şunlar şunu götürdü. 4 kere 8, 32 olarak bulunmuş oldu sevgili arkadaşlar. Geldik bu soruya. Burası 8'dir sevgili arkadaşlar. Buraya alfa dersem burası 90 eksi alfa. Dikkat edin, sinüs 90 eksi alfa kosinüs alfaya eşitti. O halde şu üçgenin alanını yazarken 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı 5 çarpı sinüs 90 eksi alfa yazmalıyım. Bununla bu sadeleşti 4. 20 çarpı bunun yerine kos alfa yazıyorum. Kos alfa dediğim şey ne? 8 bölü 10. O halde bunlar sadeleşti. Cevabım basit bir şekilde 16 bulunmuş oldu sevgili arkadaşlar. 3BE 4CE'ymiş. Yani burası 4K, burası 3K'dır. Sevgili arkadaşlar, alfadır, alfadır. ED AE'nin 2 katı yani T ise 2T'dir. AEB şurasının alanı yani 1 bölü 2 4K T sin alfa benim için 6'ymış sevgili arkadaşlar. Bununla da bu gitti. O zaman K çarpı T çarpı sin alfa 3'müş benim için. Buranın alanını soruyor. O da 1 bölü 2 2T 3K sin alfadır. İkiler sadeleştir. 3 çarpı K çarpı T çarpı sin alfa bulurum. Burasının sonucunu yukarıda bulmuştum. 3. Dolayısıyla 3 kere 3'ten 9 olmalı sevgili arkadaşlar.
Şuraya S dersem, buraya P, buraya P, buraya da alfa dersem. Bakın A, B, C üçgeninin alanı S artı P'dir. O da 1 bölü 2, 10, 8 sin alfadır. Aynı şekilde E, B, D üçgeninin alanı da S artı P'dir. O da 1 bölü 2, 4, x artı 8 sin alfadır. Arkadaşlar bunları birbirine oranlarsak şu bolca olan bilinmeyenlerden ve hatta şunlardan kurtuluruz. 20 bölü x artı 8 1'e eşittir. O halde x artı 8 20'ye, yani x 12'ye, C şıkkına eşittir sevgili arkadaşlar. Evet, bir testimizin daha hızlıca sonuna gelmiş olduk. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. İyi çalışıp, iyi öğrenip 12. sınıfa konu bırakmıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle.